Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsan-ı ikramı hepimizin üzerine olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin duyarlı olması lazım geldiğini, birlik ve beraberlik içerisinde olması lazım geldiğini değişik hadis-i şeriflerinde vurguluyor. Bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, El mu'minu lil mu'mini kel bünyanil mersus yeşuddu ba'duhu ba'da. Müminler bir binanın, yekpare bir binanın yapı taşları gibidirler. Birbirlerini destekleyen yapı taşları gibidirler. Tuğlalar aralarına harçlar konulmuş, tane tane tuğlalar ama tane tane hareket etmiyor. O harçlarla kaynaşmış, birbirine kenetlenmiş yekpare bir bina haline geliyor. Özellikle tabii ki karkas yapılarda. Müminler de aynı bu binaya benziyor. Peygamberimiz binaya benzetiyor. İslam binasını müminler oluşturuyor. Müminlerden oluşan İslam binası yekpare bir binadır. Bir tuğlaya gelen bir basınç, kuvvet, birisi gelse ittirse hemen öbürleri tarafından da paylaşılacak. Bazen de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir bünyenin azalarına benzetiyor. Birisine gelen bir sıkıntı, acı bütün organları uykusuz bırakır diyor. İşte bu söylediğim hadis-i şerifte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minu lil mu'min, mümin mümin için, bütün müminler birbiri için kel bünyanil mersus, yapı taşları gibidir bir binanın diyor. Yeşuddu ba'duhu ba'da, birbirini destekleyen kaynaşmış yapı taşları gibidir. Müminler eğer böyle bir ahlakı devam ettirselerdi, bugünkü sıkıntılar, zulümler olur muydu? Yekpare olsalardı, birlik içinde hareket etselerdi, kardeşliğin sırrına varsalardı, bu zulümler, bu sıkıntılar olur muydu? Olmazdı. Kurtuluş da yine birlik ve beraberliktedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şeriflerinde men lem yehtemme bi emril muslimine feleyse minhum. Müminlerin, Müslümanların dertleriyle dertlenmeyenler, onu önemsemeyenler onlardan değildir. Çok ağır bir cümle.
Müminler, Müslümanlar nasıl olacakmış? Men lem yehtemme bi emril müslimin. Müminlerin, Müslümanların işleriyle, dertleriyle sıkıntılanacaklar, dertlenecekler, onu kendi derdi bilecekler. Yoksa feleyse minhum. Niye? Çünkü kardeşler. Aynı bünyenin azaları gibidirler. Aynı binanın yapı taşları gibidirler. Kur'an-ı Kerim Hucurat Suresi 10. ayet-i kerimede diyor ya hatırlarsanız, İnnemel mu'minune ihva. Müminler kardeştirler. Allah onları kardeş yapmış. Bölücülük yapanlar, ayrıcılık, gayrıcılık yapanlar bu İslam binasına kastediyorlar demektir. Hainler demektir. Allah'ım sanki şöyle demiş oluyorlar. Allah'ım sen Müslümanları bir kardeş yapmışsın. Müminleri kardeş yapmışsın. Ama ben onu kardeş kabul etmiyorum demiş gibi oluyorlar. Yani bunu diliyle söylemese dahi haliyle bunu söylemiş oluyor. O İslam binasının temeline kastetmiş oluyor. Öyleyse yarın ahirette hesabını veremeyeceğimiz durumlara düşmememiz lazım. Men lem yehtemme bi emril müslimine feleyse minhum. Müslümanların dertlerini dert edinmeyenler, onun için çalışıp çabalamayanlar onlardan değildir. Ne kadar ağır bir itham. Müslümanlardan değilsek ahirette biz nasıl kurtuluruz? Kelimeye bir dikkat edelim. İhtemme, yehdemmu, ihtimam, kelimenin köküne inecek olursak, kökenine inecek olursak iştikak ilmi diyoruz. Kökenine iniyoruz. Etimolojisini inceleyecek olursak üç tane ayrı kelime ortaya çıkıyor. Kelimenin kökeni hem. Hem ne demek? Hem gam, tasa, dert. Dertlenmek, derdiyle dertlenmek, gam, keder çekmek, sıkıntısını, tasasını çekmek. Demek ki Müslümanların derdini, sıkıntısını, derdinin tasasını çekeceğiz. Onunla dertleneceğiz. Onunla rahatsızlanacağız. Müslümanlığın gereği bu. Müslüman duyarlı olur, şuurlu olur. Değilse böyle, o otursun imanını, İslam'ını, Müslümanlığını sorgulasın, ben ne diyeyim? Peygamberimizin sözü ortada, Kur'an-ı Kerim'in efendim ayetleri ortada. İkincisi kelimenin kökeninde ihtimam, ihtemme zaten geçiyor. Yehdemmu, kökeni ihtemme. Yani özen göstermek demek. İhtemme, özen göstermek, önemsemek, değer vermek. Demek ki müminlerin derdini dertlenmekle, sıkıntılanıp tasalanmakla birlikte aynı zamanda onu önemseyeceksin. Özen göstereceksin. Ona değer vereceksin. Zaten değer vermeyen onun tasasını çeker mi? Birbiriyle Çok ilişkili. Kelimenin kökenindeki üçüncü şey ise himmet. Türkçe'de deriz ya himmet. Aynı kökten geliyor. Himmet de bu kez gayret sarf etmek, çaba ortaya koymak, elinden gelen yardım ve desteği esirgememek. Şimdi bütününden okuyalım. Demek ki Peygamberimiz bize demek istiyor ki müminlerin dertlerini dert edineceksiniz. Tasasını tasa edineceksiniz. Sıkıntısını çekeceksiniz. Çünkü onu önemseyeceksiniz. Özen göstereceksiniz, değer vereceksiniz. Peki himmet tarafı kurtuluş için de, tedavisi için de elinden gelen desteği, çabayı, gayreti, himmeti geri bırakmaz. Kurtuluş da yine birlik ve beraberliktedir. Bana ne canım, bana değmeyen yılan 1000 yıl yaşasın tarzında bir hava içerisine girersek bu münafıkça bir cümledir, münafıkça bir düşüncedir, münafıkça bir davranıştır. Müslümanlığa sığmaz. İnsan kurtulamaz ahiret. Bu vebalden kurtulamaz. Zaten insan bu düşünce içerisinde olacak olursa unutmayacak ki sıra ona da gelecek. Yani dün Afganistan'a girmişler ya da Irak'a girmişler. Tek tek. Efendim Suriye'ye girmişler. Girdikleri yer kan gözyaşı gırla gidiyor. Bahaneleri çok. Efendim işte şunun için, efendim bunun için, demokrasi için falan hep geç. Bunlar hep orayı karıştıranlar da kendileri. Aynı emperyalistler, aynı fitne fesat şebekeleri orayı karıştırıyorlar, örgütleri kuruyorlar, vekalet savaşları yaptırıyorlar, asimetrik savaşlar yaptırıyorlar, kalleşçe saldırtıyorlar. Bütün hepsinin arkasında birbiriyle vuruşturdukları örgütlerin de arkasında aynı küresel şer şebekeleri var. Artık Müslüman uyanmalı. Müslüman büyük fotoğrafı görebilmeli. Dostunu düşmanını tanıyabilmeli. Ve bugün onlara gelen yarın bana da gelecek demeli. Sıra bana da gelecek diyebilmeli. Bakın bir aslanla öküz hikayesi var değil mi, affedersiniz? Aslanlar kafaya koymuşlar. Öküzleri yiyecekler hepsini. Ama akıllı bir aslan demiş ki eğer biz bunları toptan karşımıza alırsak onlar da birleşirlerse zayıfların bir araya gelmesi bile bir kuvvet meydana getirir. Bunları demiş tek tek avlayalım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Hiç yani sıkıntıya girmeyelim, zora düşmeyelim. Kafayı çalıştıralım. Kolaylıkça, masrafsızca yapalım bu işi. Nasıl yapalım? Diyelim ki önce ya arkadaş biz aslında sizi seviyoruz. Siz bizim dostumuzsunuz. Biz size zarar vermek istemiyoruz. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Bu yaldızlı cümlelerle, makyajlarla, maskelerle yanaşalım. Onları kandıralım. Diyelim ki ya şu sarı öküzü verin bize, tamam. O en büyüğünden başlayalım demiş.
Diyelim ki ya şu sarı öküzü verin, siz de rahat edin, biz de rahat edin. Gözümüzü kamaştırıyor bu sarı öküz. Altın gibi duruyor, içimizi gıcıklıyor. Yani biz aslında size zarar vermek istemiyoruz ama ne yapalım, dayanamıyoruz. Sadece sarı öküzü verin, onun rengi bizi gıcıklıyor. Bizim içimizdeki bazı hisleri tetikliyor. Yeme hislerini tetikliyor. Bize verin, kurtulun. Daha da sizden bir şey istemeyeceğiz. Yapmışlar bunu. Öküzlerle tabii aldanmışlar. Aslında öküzlerin yaşlı olanı demiş ki, tecrübeli olanı demiş ki ben yaşlıyım. Benim tecrübem çok. Bu bir oyundur. Aslandan öküze dost olmaz. Bunlar bizi tek tek avlayacaklar. Sıra öbürlerine de gelecek. Bir kere taviz verirseniz devamı da gelir. Yapmayın. Ancak demişler ki yok canım, öyle şey olur mu? Baksana aslan kardeşler bizim dostumuz. Bize zarar vermezler. Öyle diklenmeye falan hiç gerek yok. Verelim de bir kişiyi verelim, hepimiz selametli olalım. Ve vermişler. Onlar da öküzü afiyetle, sarı öküzü, en büyük öküzü afiyetle götürmüş yemişler. Bir müddet ses yok. İbret verici hikaye diye anlatıyorum tabii ki. Mümin her şeyden ibret almalı. Daha sonra bir müddet geçtikten sonra tekrar aslanlar gelmişler. Ya öküz kardeşler bakın, kem küm, biz sizin dostunuzuz. Biz size daha zarar vermek istemiyoruz aslında. Fakat demişler şu kızıl öküzü de bize verseniz. Neden hani istemeyecektiniz? Ya biz istemiyoruz aslında. Bizim şeyimiz değil de içimizde bazı cahiller var. Bazı genç aslanlar var, duramıyor delikanlı. Onlar ille de kızıl öküz diyorlar. Biz de onlara ikna edemiyoruz. Yani masumuz, biz çok iyiyiz bilmem ne. Onlar öyle de biz böyleyiz de yalan. Hep laflar. Şu kızıl öküzü verin de bu gençleri başka türlü susturamıyoruz, zapt edemiyoruz, durduramıyoruz, frenleyemiyoruz. Onlar da yine istişare etmişler öküzler kendi aralarında. Ama o yaşlı olanı yine demiş ki ben tecrübeliyim bak. Sarı öküzden sonra ikinciye geldi sıra. Bu üçüncü tavizi doğuracak. Taviz tavizi doğurur. Yapmayın, etmeyin. Dinlememişler. Yok ya demişler. Selametli olmak için kızıl öküz de verelim. Oyun bitecek yani, tamam. O gençleri durmuyormuş. Bahane. İyi polis, kötü polis rolü oynama derler ya. Kayıkçı kavgası yalandan. Halbuki gençlerde, yaşlılarda aslanların hepsi ittifak içerisindeler. Farklı maskelerle geliyorlar. Onun üzerine vermişler kızıl öküzü. Aslanlar yemiş afiyetle götürmüşler. Tabii epey bir müddet geçmiş, tekrar gelmişler. Ya efendim işte bize filan öküzü de verseniz, siyah öküzü de verseniz, ya hani istemeyecektiniz ya.
Ya demişler işte şu bahaneyle, bu bahaneyle işte tamam da bu sefer son, inan bu sefer son. Yahu demişler ne yapacağız? Başka çare yok, verelim, onu da vermişler. Sonra kendi aralarında konuşuyorlar. Biz nerede yanlış yaptık? İşlerinden biri demiş ki bizim yaşlı tecrübeli kardeşimizi, büyüğümüzü dinlemedik. Biz ta başta yanlış yaptık. Sarı öküzü vermekle hata ettik. O bize demişti. Taviz tavizi doğurur, taviz tavizi doğurur, taviz tavizi doğurur. Bunların istekleri bitmez. Bunların isteklerine sınır yok. Hep oyunlarla gelirler. Eyvah demişler ama iş işten geçmiş. Şimdi bizim durumumuz da böyle. Eskiden Türkiye'yi istediği gibi kullanmışlar. İslam alemini istediği gibi kullanmışlar. Son 1-200 yıldır. 1-2 asırdır. Eskiden topla tüfekle geldikleri zaman sinelerimizi siper ediyorduk. Hiçbir şey yapamıyorlardı. En modern ordularla geliyorlardı. Biz de en imkansızlıklar içerisindeydik. Anlatmıştık değil mi? Yine de başaramıyorlardı. Bu kez düşündüler. Batı'nın emperyalistleri ileri gelenleri düşündüler. Bunları topla tüfekle yenemeyiz. Öyleyse ne yapacağız? Silahla değil, manevi silahlarla, psikolojik silahlarla gideceğiz. Ne yapacağız? İşlerine fitne salacağız. Bir kere böl parçala yut metodu kullanacağız. Bunlar önce o beslendikleri ruh var ya, İslam ruhu, Kur'an ruhu, kardeşlik ruhu, ondan koparacağız. Bölmüşler, parçalamışlar. İslam alemi dağılmış gitmiş. İslam birliği kalmamış. Her birini de birbirine düşman hale getirmişler. Bana ne canım dedirttirmişler. Halbuki bu kez sıraya koymuşlar. Hepsini tek tek yutuyorlar. Cemil Meriç diyor ya, taviz vermeyin. Eğer verirseniz, yani siz sevecen görünmeye kalkışırsanız buna hainlik denir. Onlarla birlikte olursanız hainlik etmiş olursunuz. Siz bayrağınızdaki hilali kaldırsanız, yerine haç koysanız, vallahi bunların istekleri yine bitmez, bunlar yine gelecekler. Yine size düşmanlar, sevemezlerdi. Nitekim yani Avrupa'nın göbeğinde yıllarca katliamlar yaptılar değil mi? Batılı bir ajan canlı yayında diyor ki bizim en büyük derdimiz Sünni ve Alevi veya Sünni ve Şii savaşı çıkarmak. Bunları birbirine düşürmek, biz rahat ederiz. Türk-Kürt çatışması çıkaracağız, biz rahat edeceğiz. Vicdanları varsa rahat ederler. Yok maalesef olmadığı için onlardan Peygamberimizin devrinde de aynısını yapmışlar. Peygamberimiz daha hayattayken Evs ve Hazreç kabileleri vardı. İki ana kabile. Medine'ye gelince Peygamberimiz onların hepsini kardeş yaptı. Böylece 120 yıldır süren kardeş savaşı bitmiş oldu.
Evs ve Hazreç kabileleri, iki büyük kabile Müslüman olduktan sonra çok güzel günler geçirdiler. Fakat Yahudilerden bazıları onları körüklediler. Yok sizin atanızdı haklı, yok efendim sizin atanız da haklı. Derken birbirlerine benim hatam daha haklıydı, senin hatan daha haklıydı. Eskileri karıştırdılar. Benimki daha hayırlıydı, seninki daha hayırlıydı. Yok derken kılıçları çektiler, birbirlerine girmek üzereyken Peygamberimize haber verdiler. Peygamber Efendimiz telaşla geldi ve onları ayırdı. Dedi ki ben daha hayattayken mi birbirinize giriyorsunuz? Haya edin Allah'tan, ben daha buradayım dedi, ölmedi. Onun üzerine vazgeçtiler, bin pişman oldular. Yani bu dış düşmanlar durmazlar. Hiçbir zaman da durmayacaklar. Onlar kana doymazlar. Halbuki İslam'da el fitnetu eşeddu minel katil. Fitne çıkarmak katilden beterdir. Bir çıktı mı fitne nerede duracağı belli olmaz. Bir kıvılcım gibidir. Yangın çıktığı zaman nerede duracağı belli olmaz. Neleri yakıp kül edeceği belli olmaz. Onun için fitne çok kötüdür. Kur'an-ı Kerim Maide suresi 32. ayet-i kerimede ne diyor? Men gatele nefsen bi gayri nefs ev fesadin fil ard fekeenneme gatelen nase cemia. Bir insanı haksız yere öldürmenin ne kadar büyük bir vebal olduğunu söylüyor. Sanki bütün insanlığa kastetme gibidir diyor. Ve men ahyaha fekeenneme ahyen nase cemia. Onlardan bir insanı bile kurtarmak sanki bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Bir insanı kurtarmak. Türkiye kimleri kurtarıyor? Mazlum coğrafyalara umut oluyor. Güvenli liman haline geliyor. Başkaları korkuyorlar ama biz yardım ediyoruz. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman taviz vermememizi, sempatik görünmek için taviz vermenin ihanet olacağını değişik hadis-i şeriflerde söylüyor. Onlardan gibi görünmek, onların ekmeğine yağ sürecek işler yapmak insanı müminlikten, Müslümanlıktan bile edebilir. Bir hadis-i şerifinde diyor ki men keffera sevade kavmin fehuve minhum. Kim bir kavmin, bir topluluğun karartısını çoğaltıyorsa, onların işine geleceği yapıyorsa o onlardandır diyor. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun. Rabbim zor durumlara düşürmesin. Rabbim birlik ve beraberlik içerisinde yekpare hareket etmemizi, müminlere yardım etmemizi, yardımlaşmamızı ve Rabbimin de yardımını görmemizi nasip eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.